Mutlaka gençlerin siyasette aktif olarak katılması gerekiyor. Kadınların mutlaka siyasete aktif olarak katılması gerekiyor. Eğer bir yerden şikayet ediyorsak, bir şeyden şikayetçiysek ve doğru olmadığını düşünüyorsak mutlaka o mücadele alanlarının içerisinde olmamız gerekiyor. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi onun en doğru alanlarından bir tanesi. Bu ülkenin kurucu iradesi. Kuvayi Milliye'yi kuran parti diyoruz biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Dolayısıyla herkesin partisi Cumhuriyet Halk Partisi. Yani oraya oy vermek zorunda değil, üye olmak zorunda değil ama bir sıkıntısı olduğunda, bir derdi olduğunda mutlaka o kapıdan içeriye girip o sorunu, derdini oraya anlatabilmeli, bir muhatap bulabilmeli diyoruz. Biz bu noktada şanslı olanlardanız. Doğduğumuz gün itibariyle siyasetin içerisinde doğduk ve sonrasında da bu sorumluluğu taşıdık. Ailemiz bize bu sorumluluğu önce verdi. Maalesef gençlerimiz siyasetten uzak, uzak duruyor. Çünkü çağın gereklerine uygun, onlarla iletişim kurulabilecek kanallar çok fazla yok. Ee, ve yaşadığımız ekonomik kriz, onun derinleşen etkileri, e, onların başka öncelikleri var tabii ki. İşte mesela üniversite öğrencileri, Beşiktaş'ta dokuz tane üniversite var. E, iki tane önemli sorunları var: beslenme ve barınma. Gençler bununla mücadele ediyorlar. Şimdi bizler yerel yöneticiler olarak bunlara destek veriyoruz tabii ki, önlerini açmaya çalışıyoruz, kamu kaynaklarını onlara aktarmaya çalışıyoruz ama işte bunlardan vakit bulup e, siyasetle iştigal etmek, ülkenin sorunlarıyla ilgilenmek, bunlarla uğraşacak zamanları yok. Bir kere en büyük sorunumuz ülkede kalmak istemiyorlar. Hı. Üniversiteyi bitiren her gencimiz maalesef e, şu anda yurt dışına nasıl giderim, bununla ilgili bir araştırma içerisinde. Hatta hani belediyede bununla ilgili bir birim açın E, talebi bile oldukça yüksek. Avrupa Birliği projeleri, Erasmus Plus projeleriyle buradaki üniversite öğrencilerimizi yurt dışına staj için gönderiyoruz ama şu anda daha kurumsal bir yapıyla e, yurt dışında iş imkanı nasıl olacak gibi bir sürü talep var bize. Dolayısıyla üzülüyoruz. Hani bir kız bir erkek öğrenci yurdumuz var, bunların kapasitelerini genişlettik ama beslenme sorunlarıyla ilgili bir proje geliştirdik. Yemek fiyatlarına yapılan zamlardan sonra üniversitelerin yemekhanelerinde biliyorsunuz ana haber bültenlerinde yansıyan çok kötü haberler almaya başlamıştık. İşte intihar haberleri. Dolayısıyla biz bir araya geldik. Beşiktaş'taki esnaflarımızla dedik ki dokuz tane üniversite var. Görev alanımızda olsun olmasın biz bu konuya kör sağır dilsiz davranamayız. Ve dedik ki hepiniz kendi bünyenizdeki restoranlarınızda, işletmelerinizde en az on öğrenci olmak üzere kontenjan ayırın ve günlük yeme içme ihtiyaçlarını karşılayalım. Bir aplikasyon hazırladık, adını Öğrenci'ye koyduk. Öğrencilerimiz bu aplikasyona giriyorlar öğrenci numarasıyla. Sisteme en yakın konumdaki anlaşmalı restoranta gidip ücretsiz olarak yeme içme ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Şu anda günlük iki bin tane öğrencinin Beşiktaş'ta bu şekilde yeme içme ihtiyacını ücretsiz olarak çözüyoruz. Yine bir yemekhanemiz var.
Çok güzel. Restoranların buna onay vermesi de çok güzel.
Kesinlikle. İki tane kütüphane açtık öğrencilerimize. Beşiktaş'ta kütüphane yoktu. Onlara ders çalışma alanları tanımladık. Farklı farklı lokasyonlarda, merkezi lokasyonlarda.
Bütün bunların yanında işte Boğaziçi, Mimar Sinan, Galatasaray gibi başarılı üniversiteler var bizde. Bir fikir atölyesi kurduk. Onları siyasete biraz daha yakınlaştırmak, yerel yönetime biraz daha yakınlaştırmak için projelerimizin paydaşı haline getiriyoruz. Onların fikirlerini alıyoruz. Uygulanabilir çok güzel projeler ortaya çıkıyor. Bizim hizmet alanlarımızdan faydalanan gençlerimizi bu tarafa kanalize etmiş oluyoruz ki onlar da süreçlerin içerisinde olup süreçleri tanısınlar. Tanıdıktan sonra çok çabuk ısınıyorlar ve daha fazla gelip gitmeye başlıyorlar. Her gün yeni bir proje hazırlayıp getirmeye çalışıyorlar. O da bizim tabii Beşiktaş'ın kendi zenginliği.